Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu videomuzda MetaMask'a göz atacağız. Metamask nedir? Metamask'taki işlemler nasıl yapılır? Yeni ağlar nasıl eklenir? Elimden geldiği kadar detaylı bir şekilde bunları size aktarmaya çalışacağım. Öncelikle videoya geçmeden önce aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açarsanız her gün yüklenen videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Aynı şekilde burada sosyal medya hesaplarımı da takip ederseniz buradaki güncellemelerden de anında haberdar olabilirsiniz. Burada Twitter'a ve Telegram'a sürekli aktif bir şekilde paylaşımlar yapmaya devam ediyorum. Twitter'a yapamadığım paylaşımları da burada Telegram adresimize yapıyoruz. Buraları da dediğim gibi açıklamalar kısmındaki linkten katılabilirsiniz. Burada ekran çok parlak diye karanlık moda almıştım ama bunu yine çıkarayım. Burada bu arada Chrome kullanmak zorunda değilsiniz. Öncelikle MetaMask'a baktığımızda MetaMask'ın sitesine girmemiz gerekiyor. Metamask.io'ya girmemiz gerekiyor. Burada download'a basınca burada size Chrome diyor. Ama bunu Opera'da da kullanabilirsiniz ki çoğu kişi artık Opera kullanıyor. Onun için de Opera'ya öncelikle buradaki eklenti kısmında Install Chrome Extensions eklentisini ekliyoruz. Bu zaten onaylanmış bir şey. Direkt Chrome'da olan tüm eklentileri Opera üstünde kullanmanıza olanak sağlayan bir eklenti. Bunu kurduktan sonra burada Chrome web mağazasına girip burada MetaMask'ı seçtiğinizde de direkt burada Opera'yı yani bu MetaMask'ı ekleyebiliyorsunuz. Bunu ekledikten sonra da devamlılığını yapabiliyorsunuz. Yani burada zaten direkt üstte geliyor. Genel olarak bu şekilde eklenme kısmı. Bunu en baştan size Chrome'dan göstereceğim. Çünkü Opera'da kullandığım benim özel şeyim. Benim özel MetaMask'ım. Onun üstünden sadece size işlemleri göstereceğim. Ama cüzdan nasıl oluşturulur bunu Chrome üzerinden örneklendireceğiz. MetaMask'a geliyoruz. Download'a basıyoruz. Burada install MetaMask for Chrome diyorsunuz. Burada MetaMask'a ekliyorsunuz. Uzantı ekle diyorsunuz. Sonrasında sağ üstte birazdan gelecek. Bunu birazcık bekliyoruz ve geldi. Buradaki kurt sembolümüz geldi. Sonra size otomatikman böyle bir ağ atıyor. Metamask Ethereum ağı için güvenli bir kimlik kasasıdır. Sizi gördüğümüz için mutluyuz diyor. Yani Metamask genelde Ethereum ağları için kullanılıyor ama hemen hemen tüm ağlarda, yani MetaMask'ı destekleyen tüm ağlarda bunu kullanabiliyorsunuz. Burada Get Started dedikten sonra eğer hali hazırda bir cüzdanınız varsa ve bu cüzdanın 12 haneli şifresini biliyorsanız burada direkt sol seçenekten Import Wallet diyerek oluşturabiliyorsunuz. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Ama biz şu anda sıfırdan başlayacağımız için sağ tarafı seçeceğiz. Bu arada bu MetaMask'ın telefon uygulaması da var. O telefon uygulamasına da bu 12 kelimelik şifreyi girdiğinizde direkt bilgisayardaki cüzdanınız telefona da geçmiş oluyor. O yüzden her yerde kullanabiliyorsunuz. Bu 12 haneli şifre önemli. Burada Create a Wallet diyoruz. Sonrasında işte MetaMask'ı geliştirmek için bize yardımcı olmak ister misin diyor. İşte hata vesaire aldığınızda bunları MetaMask'a bildirelim mi diye bir seçenek çıkıyor. İşte sizden Yani bunu onaylamanız durumunda sizden işte anahtarlarınızı toplamaz, IP adresinizi almaz veya ne kadar kar ettiniz, ne kadar zarar ettiniz, böyle şeyleri de istemez. Yani bizim için gerek yok bu. No thanks diyoruz. İstiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Sonrasında yeni bir parola kuruyoruz. Burada minimum 8 karakterlik bir parola kuruyoruz. Sonrasında kullanım şartlarını okuduk deyip yarat diyoruz. Ve burada MetaMask'ımız geldi. Sonrakine basıyoruz. Burada bu arada not defteri açmanıza fayda var. Ben de şimdi buradan not defterini açayım. Şu kenarda kalsın. Burada sonraki dediğimizde burada şu alan içerisinde size özel numaralarınızı verecek. Bunu çok güvendiğiniz bir yerde saklamanız gerekiyor. Bunu fiziki olarak saklamanız herkesin daha faydasına olur. Çünkü eğer sanal bir ortamda tutarsanız bunu hacklenme ihtimaliniz var internete bağlı olduğunuz için. Oradaki hack muhabbetini tamamen kaldırmak için bir kağıda yazıp bir yere koyabilirsiniz. Kendi evinizde belki cüzdanınız büyüktür, kasanız vardır, kasanın içine koyabilirsiniz. Veya güvenilir şifre uygulama, şifre saklama uygulamalarına da bunu ekleyebilirsiniz. Burada bunlar önemli ve bunların sırası da önemli. Yani sadece buradaki kelimeleri aldım diye bitmiyor. Bunun sıralaması da önemli. Bunu kopyalıyoruz. Sonrasında buradaki not defterine yapıştırdım. Şunu da büyüklüğünü küçültüp şuradan gösterelim. Şuraya ekledim bunları. Sonraki diyoruz ve buradan size kendi biraz önce oluşturduğunuz şifreleri istiyor. Burayı bu yüzden not aldık. Bunların sıralamasını yapalım. Hatta şunu şöyle yapalım. Direkt gözüksün. Şöyle biraz daha sola alalım. Hepsi gözüksün. Ha. Clerk diyor, margin diyor. Position, wallet. Şunları hemen hızlı hızlı yapalım. Buradan lesson, fish, trade, major, exact, vocal, play, ankle. Bunları onayladıktan sonra sizi tebrik ediyor ve bundan sonra devamı geliyor. Bunu dediğim gibi saklamayı unutmayın. Ben bu cüzdanı sileceğim zaten. Yani bu benim kendi cüzdanım değil, sadece video için oluşturduğum bir cüzdan. Burada cüzdan kaynağınızı yaptınız. Bu şifreleri kaybetmeyin dediğim gibi. Bu şifreleri kaybederseniz bir daha cüzdanınıza ulaşamazsınız. O yüzden bunu saklamanız önemli. Şimdi MetaMask'a ilk girdiğimizde böyle bir ekran karşılıyor bizi bu cüzdanı oluşturduktan sonra. Benim size önerim daha kolaylık olması açısından şu sağ üstte eğer Chrome kullanıyorsanız yapboz parçası var. Buna bastıktan sonra burada MetaMask'ı görebiliyorsunuz. Şuradan pinleyin bunu. Buradaki tilki işareti çıkacak. Logosu tilki. Buraya bastığınızda da işte direkt metamask cüzdanınıza giriş yapabiliyorsunuz. Bu sayfanın aynısı direkt sağ üstte çıkıyor. Ben böyle kullanıyorum. Daha pratik geliyor bana.
Buraya baktığımızda size direkt Ethereum ağı içinde oluşturulmuş bir şekilde bunu getiriyor. Ve bu yukarı tarafta size account 1'in altında yazan şey sizin cüzdan adresiniz. Ve MetaMask'ta cüzdan adresiniz değişmez. Hangi ağı kullanıyorsanız o ağın cüzdan adresi hemen hemen her zaman aynıdır. Burayı kopyalayıp şöyle baktığımızda bu bizim Ethereum cüzdanımız. Metamask üzerindeki Ethereum cüzdanımız. Herhangi bir işlem yapacağımız zaman veya bir buraya para atacağımız zaman burayı kullanacağız. Mesela herhangi bir cüzdan adresiniz varsa, şu anda Binance üzerinden örnek vereceğim. Çoğunuz Binance kullanıyordur çünkü. Bir borsalara referansınız yoksa da açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Burada Ethereum'u seçiyorsunuz. Sonra Ethereum ağ adresi olması gerekiyor. ERC20 adresi olması gerekiyor. ERC20'yi seçtikten sonra da buradaki cüzdan adresinizi buraya yapıştırdıktan sonra işte o hangi ağdan gönderdiğinizin de burada önemi var. Ethereum ağı yavaş çalışır biraz daha diğer ağlara göre. Bir yaklaşık yarım saat, bir saat sonra, en geç bir saat oluyor genellikle, bu cüzdanınızda gözükmeye başlayacak. Bu arada MetaMask'ta unutmamanız gereken şey, hangi ağı kullanıyorsanız o ağı coin'i cüzdanınızda her zaman bulunsun. Mesela siz buradan Ethereum ağında bir coin gönderdiniz diyelim. İşte sallıyorum, Bitcoin gönderdiniz. Gerçi Bitcoin Ethereum ağında var mı bilmiyorum ama şu an direkt örnek veriyorum. Bitcoin gönderdiniz diyelim. Eğer cüzdanınızda, bu cüzdanda Ethereum yoksa, 0 dolarlık Ethereum varsa siz o Bitcoin'i cüzdandan çıkaramazsınız. Çünkü MetaMask sizden elinizdeki fona göre komisyonu kesmiyor. Elinizdeki o ağın coin'i olması gerekiyor. Yani siz buradan bir coin'i geri göndermek istediğinizde sizden Ethereum ağ ücreti alacak. Bu Ethereum ağ ücretini de Ethereum üzerinden alacak. Ethereum, elinizdeki Ethereum coin'lerini alacak. O yüzden elinizde Ethereum yoksa içeri attığınız şeyleri dışarı çıkaramazsınız. Tekrardan Ethereum yatırmanız gerekir. Bunu unutmayın. Bu Binance'da da aynı şekilde geçerli. Genel olarak MetaMask'ın görünümü bu şekilde. Burada şu yukarı yöne bastığımızda, şu profil fotoğrafı gibi olan şeyin soluna bastığımızda burada da direkt şu main Ethereum'u alıyor. Burada diğer ağları görebiliyorsunuz. Bunlarla bizim işimiz yok. Sadece Ethereum ağını kullanırsınız. Sonrasında burada asıl videonun önemli kısmı zaten diğer ağ olanlara, yani diğer blockchain'lere buradan nasıl geçebiliriz? Bunun için mesela bu videoda size BSC, AVAX ve Polygon'un yani Matic'in ağlarını göstereceğim nasıl eklendiğini. Bunları aramak için direkt BSC MetaMask, hangi ağı kullanacaksanız onun yanına MetaMask yazıyorsunuz. Sonra çıkıyor zaten. Binance direkt bunu Akademi Binance eklemiş. Buraya geliyoruz. Sonrasında aşağı iniyoruz. Burada size ayarları gösterecek zaten. Biraz daha inelim. Burada bu yere geliyorsunuz. Ana ağ zaten muhtemelen bu ağı kullanmak istiyorsunuzdur. Ekstra bir geliştiriciyseniz bunları da ekleyebilirsiniz ama buna şu an gerek yok. Bizim kullanacağımız yer burası. Buraya geldiğimizde MetaMask'ı seçiyoruz. Burada Main Ethereum ağının altındaki özel RPC yazıyor. Buna basıyoruz. Sonrasında buradaki seçenekler geliyor buraya. Network Name Smart Chain. Burayı yazıyoruz hemen. Bunu kopyalayabilirsiniz ama şuraya basınca bu gidiyor. O yüzden yani şöyle basarsam bu yukarısı gidiyor ve kaydetmiyor. En baştan başlamanız gerekiyor. O yüzden manuel yazabilirsiniz bunu. Özel RPC'ye geliyoruz. Bu Smart Chain'i yazıyoruz. Bu arada bunları burada yazan gibi ekleyin. Yoksa sıkıntı çekebilirsiniz. O yüzden burada ne yazıyorsa tamamen kopyalayıp buraya yapıştırın. New RPC URL. Burada biraz hızlıca yazmaya çalışayım. Biraz amelelik yapmamız gerekiyor ama en güvenlisi böyle. dataseed.binance.org. Sonra bir tane daha tiremiz var. Pardon, slash'ımız var. Sonra chain ID 56'ymış. Currency symbol BNB ve Block Explorer URL bscscan.com'muş. Burayı böyle ayarladıktan sonra tekrardan bir kontrol edelim. Smart Chain dataseed.binance.org 56 BNB bscscan.com. Sonrasında kaydet diyoruz. Burada buraya gel, gördüğünüz gibi geldi. Sonrasında diğer ağlar varsa buradan ekleyebilirsiniz. Mesela burayı eklediğimizde bu artık bizim bir BSC ağımız, yani Binance Smart Chain ağımız. Buraya zaten geldiği gibi görebiliyorsunuz zaten. Direkt size BSC ağı için öneriler de verdi. Gördüğünüz gibi buraya BNB geldi. Bu BNB'yi gönderirken yapmanız gereken şey, bunu BEP20 ağında göndereceksiniz. BEP2 veya diğer ağlardan buraya gönderirseniz göremezsiniz bunu. O yüzden burada ben tekrardan sizin için burada BNB'yi seçeyim. Bunu da bir gösterelim. Buraya geldik. Sonrasında bu bizim şu anda Binance'daki BNB cüzdanımız. Burayı kopyaladık. Binance'a geldik. Adresi yapıştırdık. Zaten kendisi otomatik BEP20'ye geçiyor. Ama siz yine kendiniz seçin bunu. Garanti olsun. Burada BEP20'yi gördük. Sonrasında buraya istediğiniz BNB miktarını giriyorsunuz. En az 0.01 girmeniz gerekiyor. Çünkü buradan komisyon vesaire de kesiyor. O yüzden buna dikkat edin. Sonrasında burayı direkt gönderebiliyorsunuz ve cüzdanınıza gözükecek. BSC Ethereum'a göre daha hızlı olduğu için anında gelecektir bu. Yani 1 dakika 2 dakika sürer maksimum. Sonrasında bu cüzdanınıza geliyor. Burada dikkat etmeniz gereken ikinci şey, herhangi bir swap borsasına girdiyseniz burada ağı değiştirmeyi unutmayacaksınız. Zaten size uyarıyı veriyor. Onu da birazdan Opera üstünde göstereceğiz zaten. BSC ağı böyle ekleniyordu. Sonrasında diyelim AVAX'ın ağını eklemek istiyorsunuz. AVAX Chain MetaMask yazıyorsunuz. En üstte AVAX'ın kendi sitesi çıkıyor. Bu arada kendi sitesi olmasına dikkat edin. Yani bunun official bir site olduğuna, resmi bir site olduğuna dikkat edin. Yoksa yanlış bir şeyi ekleyip her şeyi bozabilirsiniz. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Burada mesela şuralar uzunmuş. Bunları direkt kopyalayarak yapalım. Bunun eklenmesi biraz zahmetli olacak. Biraz fazla yazı yazma yeri varmış. Tekrardan özel RPC'ye geliyoruz. Network name Avalanche Network.
Sonrasında new RPC şu Explorer'ı yapıştıralım önce. Currency symbol AVAX, chain ID 4314. Sonrasında new RPC URL. Bunu da hemen hızlıca yazmaya çalışalım. api.avax.network/ext/bc/C/RPC. Buraya ekledikten sonra kaydet diyoruz ve burada da AVAX ağımız karşımıza geliyor. Buradan direkt çıkabiliriz ve gördüğünüz gibi AVAX ağımız da geldi. Bunu da ben Binance üzerinden Avax chain'i <laughs> seçerek gönderebilirsiniz. Temelde böyle. Hatta ismini yanlış yazmışım ama bu zaten örnek olduğu için siz bunları dikkatli yazın tabii ki. Benim gibi direkt hızlı hızlı yazmayın. Kontrol ederek yazın, yoksa fonlarınız gider. O yüzden bunları dikkat edin. Polygon da aynı şekilde. Polygon'un da network ismi Matic Mainnet, RPC Mainnet Matic Vigil.com 137 Matic Polygonscan.com. Bunları yazdıktan sonra ekleyebiliyorsunuz. Genel olarak bu şekilde MetaMask ağ ekleme kısmı da böyle işliyor. Fonları atmayı da gösterdim. Şu anda size buradaki örneğim bitti. Videodan sonra zaten bu MetaMask'ı silerim buradan. Dediğim gibi bu MetaMask anahtarlarını kaybetmeyin, yoksa cüzdanınıza erişim sağlayamazsınız. Burası önemli. Chrome'la işimiz bitti. Sonrasında şimdi size örnek olarak göstermek için ApeSwap ve PancakeSwap'ı göstereceğim. ApeSwap'ı göstermemin nedeni de ben geçtiğimiz günlerde 1-2 ay olmuştur büyük ihtimalle CYT diye bir NFT oyununun tokenini almıştım. Hazır elimde bu varken bunun size nasıl satıldığını göstereyim diye buraya girdim. Şimdi buraya baktığımızda bu size hatırlarsanız biraz önce burada Binance Smart Chain'in başka bir ağdaysanız burası gözükmez. Mesela ben buradayken şu anda benim cüzdanım açık burada. Buraya geldikten sonra ben bunu Ethereum'a kaydırırsam bu siteden çıkış yapacak. Buraya geçtim. Gördüğünüz gibi yanlış network'tesiniz diyor. Bunu sonrasında buraya geldiğinizde zaten direkt Connect Wallet da çıktı. Buraya gelip bunu tekrar BSC'ye döndürüyorsunuz. Tekrardan giriş yaptınız. Bu şekilde, bu kadar basit bir şekilde girişinizi yapabiliyorsunuz. Mesela ben de dediğim gibi CYT vardı. Bu swap siteleri de istiyorsanız bunlarla ilgili detaylı videoda gelir. Eğer istiyorsanız işte PancakeSwap nasıl kullanılır veya diğer swaplar nasıl kullanılır diye video istiyorsanız onu da yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın ve videoyu da like atmayı unutmayın. Tekrardan burada ekranımızı açalım. Böyle videoların devamı için de videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın ki bana desteğinizi göstermiş olun. Şimdi devam edelim. Burada yukarı yönlü, bu arada şuranın kullanımını da size söyleyeceğim. Benim elimde CYT olduğu için mesela cüzdana girdiğimde de direkt burada CYT gözüküyor. Buraya gelelim. MetaMask açılırsa tabii. Burada gördüğünüz gibi 11 tane CYT varmış elimde.
Burada yukarı yönde seçtiğiniz şey sizden çıkacak olan şey. Yani siz bunu ödeyeceksiniz, alttakini alacaksınız. From yazıyor zaten. Burada eğer elimde BNB, yani normalde var zaten. Bu BNB'yi kullanırsam 40 tane CYT alabilecekmişim. Burada bana bunu söylüyor. Ama ben elimdeki CYT'leri satmak istiyorum. Burada zaten balansı vesaire gösteriyor. Max'ı basıyoruz. Sonrasında burada swap seçeneği karşımıza çıkıyor. Burada swap'a bastıktan sonra işte size gelecek olan şey confirm swap, price updated diyor. Mesela price değişmiş, onu kabul ettik. Burada size detayları gösteriyor. Sonra sizden fee olarak da 0.022 CYT bu tokenden alacakmış. Bunu da size söylüyor. Buradan confirm diyoruz. Sonrasında gördüğünüz gibi sağ üstten bize bir pop-up gibi bir şey geldi MetaMask için. Burada onayınızı gösteriyor. Size burada hangi siteden yapacağınız işleminizin miktarı ve burada toplam ve gas fee'nizi gösteriyor. Burada onayla dedikten sonra transaction submitted dedi. Bunu istiyorsanız buradaki BSC scan'den hatırlarsınız, biraz önce BSC scan'i eklemiştik Block Explorer'a. Buraya geldiğinizde blockchain üzerinde kendi işleminizi görebiliyorsunuz. Biraz sürer. Sonrasında zaten bildirim de gelecek bize MetaMask cüzdanımıza geldi diye. Ben videoyu devam edeceğim. Zaten videonun içinde bu bildirim gelir. Burada gördüğünüz gibi buradaki adres benim cüzdanımın adresi. Burası da borsanın adresi. Gördüğünüz gibi transaction completed diye bize bildirim attı. Confirmed demiş, pardon, completed dememiş. MetaMask'a geldiğimizde burada activity'ye baktığımızda önceki aktiviteleri görebiliriz. Assets'e baktığımızda da elimdeki CYT miktarı sıfırlanmış çünkü hepsini sattık ve BNB miktarı artmış. Yani burada yaptığımız işlem başarıyla gerçekleşmiş. Burayı da eğer F5 dersek büyük ihtimalle burası da düzelecek. Aynen. Sayfayı F5 dedim. Status işte başarılı. Burada transaction hash'iniz var ve tüm şeyler burada. Nasıl diyeyim? Tüm bakacağınız şeyler burada. İşte coin'in ismi var veya diğer şeyler var. Bu şekilde bu transaction'da size göstermiş oldum. Bir tane de PancakeSwap'tan örnek verelim. Mesela burayı cüzdanına bağlamadım. Cüzdan nasıl bağlanılır? Bir de buna bakalım. Sağ üstte girdiğimizde Connect Wallet diyoruz. Sonrasında burada MetaMask çıkıyor. Bu MetaMask'a basıyoruz. Sağ üstte tekrardan bir pop-up geldi. Burada sonraki diyoruz. Sonrasında Connect diyoruz. Ve burada geldi, gördüğünüz gibi cüzdan adresimiz buraya geldi. PancakeSwap BSC üzerine çıkan bir swap olduğu için burada da BSC cüzdanınızın olması gerekiyor. Burada tekrardan deneyelim mesela, bu ağı değiştirelim. Ethereum ağına geçelim. Site çıkış yapacak mı? Şu trade kısmına gelirsem çıkış yapar büyük ihtimalle. Burada max dersek mesela gözükmüyor. Yani burada neyi alalım mesela, örnek olsun.
Ne SafeMoon alalım. Yani SafeMoon'un zaten çok fazla konuşuluyor. Örnek olsun diye minik bir SafeMoon alalım. Bu arada yükseleceğinden vesaire almıyorum. Sadece size örnek olması açısından alıyorum. Burada gördüğünüz gibi gözükmüyor şu an cüzdanımızdakiler. Buradaki cüzdanın ağını değiştirmemiz gerekiyor. Burada zaten size direkt soruyor. Yani bu hatayı bu fark ediyor. İşte sitenin ağı değiştirmesine izin veriyor musunuz diyor. Switch diyelim ki elimizdeki şeyler gözüksün. Elimizdeki BNB'ler vesaire gözüksün. Burada iki tarafını değiştirebilirsiniz dediğim gibi. Buraya baktığımızda cüzdanımız olmuş mu? Bir tekrardan kontrol edelim. Olmuş. Burada BNB'yi tekrar seçelim. Burada geldi cüzdanımız. Biraz gecikmeli geldi ama geldi. Burada mesela ne kadarlık alalım? 0.01'lik alabiliyorsak alamadık. 2, 3. Burada maxlayalım bunu. Yani şu an alamıyoruz. Burada herhalde almak için bir limit varmış. Aynen, burada biz değiştirelim bunu. SafeMoon'u alamadık. Burada alpaka yapalım bunu. Alpaka'yı seçtiğimizde mesela burada maxladığımızda 10 tane alpaka alabiliyormuşuz. Ben hepsiyle almayacağım tabii ki ve fark ettiyseniz burada bizde 0.35 var ama bizden 0.25 çıkıyor. Neden? Çünkü kalan 0.1 veya işte cüzdanınızda belirli bir miktarda artmasını sağlıyor ki diğer transferleri yapabilirsiniz. Mesela benim cüzdanımda eğer hiçbir BNB olmazsa, BEP20 üzerinde bir BNB olmazsa ben buradaki hiçbir coin'i Binance Smart Chain ağı üzerinden kendi cüzdanıma çekemem. Çünkü komisyonu bu BNB ağından çekecek. Bu elimdeki BNB tokeninin BEP20 üzerindeki BNB tokeninden çekeceği için eğer elimde bundan yoksa bu işlemi tamamlayamayacağım. Mesela benim elimde biraz önce örnek veriyorum CYT vardı. Hatta buradan yapmaya çalışalım. Mesela şunun miktarını azaltalım, 1 yapalım. Swaplayalım. Confirm swap diyoruz. Sonrasında yine pop-up'ımız geldi. Aşağı iniyoruz. Sonra onayla diyoruz ve işlemimiz geldi. BSC Scan üzerinden tekrardan açalım kontrol amaçlı. Buradan bekleyelim. Gördüğünüz gibi hemen tamamlandı. Burayı tamam diyoruz. İsterseniz tıkladığınızda direkt burası da geliyor. Mesela biraz önce pending'de Save F5 diyoruz. Burada başarıyla tamamlanmış ve MetaMask cüzdanımızı açtığımızda burada gözükecek mi bakalım. Şuradan. Eğer gözükmüyorsa da bu coin'i ekleyebiliyorsunuz bu arada. Bunu eklemek için de burada Alpaca token var ya. Bu Alpaca token'e giriyoruz. Sonrasında bunun kontrat adresini kopyalamamız gerekiyor. Bu hazır buraya gelmişken bu arada bu token nasıl eklenir cüzdana onu da göstermiş olalım. Burada token adresi nerede? Kontrat adresi burası. Bunu kopyalıyoruz. Sonrasında MetaMask'a geliyoruz tekrardan.
Burada jeton ekle diyoruz. Sonra token kontrat adres, burayı basıyoruz. Token sembolü Alpaca kendi zaten otomatik getiriyor gördüğünüz gibi. Sonraki diyoruz. Burada jetonları ekle diyoruz ve elimizde 6.631 tane Alpaca varmış. Hatta bunu buradan kontrol edelim tam sayı mı gelmiş diye. Buradan bakalım elimize ne kadar geliyor diye. 6 631. Gördüğünüz gibi Alpaca tokenimize geldi. Elinizdeki tokenler burada gözükmüyorsa şimdi yaptığım gibi yapıyorsunuz. Jeton ekleye basıyorsunuz. Bu tokenin kontrat adresini görmeniz gerekiyor. Mesela burada göremediyseniz veya hiç buralara bulaşmak istemiyorsanız direkt CoinMarketCap'e gelin. Burada diyelim ki Alpaca. Tekrardan bakalım Alpaca'ya. Bizim üstteki Alpaca Finance. Buraya geldiğimizde size zaten direkt kontrat adresini gösteriyor. Buradan kopyalayabilirsiniz ya da direkt add to MetaMask. Mesela başka bir coin'i deneyelim. Burada mesela Kalata diye bir şey varmış. Bunu direkt buradan MetaMask'a basarsak eğer gördüğünüz gibi kendi otomatik gösteriyor zaten ve buradan jeton ekle diyebiliyorsunuz. Bunların da kolaylıkları geldi. Yani önceden yoktu mesela bu. Zamanla bunlar da geliyor ama istiyorsanız buradaki adresi kopyalıyorsunuz. Sonrasında jeton ekle diyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Jeton kontrat adresini yapıştırdıktan sonra zaten otomatikman jeton sembolü, yani jetonun kısaltması, tokenin kısaltması otomatikman buraya geliyor. Böyle, bu şekilde de eklemeler yapabiliyorsunuz. Mesela biz aldığımız alpakayı tekrardan satmak istiyoruz diyelim. Şu ortadaki oka basıyorsunuz. Sonrasında burada bunu tekrar maxladığımızda swap'ımızı burada enable alpaka diyelim önce. Şöyle onayla diyelim. Biraz bekletiyor. 10 centlik bir de komisyon kesecekmiş. Burada biraz beklememiz gerekiyor. Bu sırada başka yapacağımız bir şey var mıydı? Yok, yani genel olarak bu şekilde. Diğer swapları da kullanabilirsiniz. Benim şu anda cüzdanımda AVAX olmadığı için AVAX'ı gösteremiyorum. Eğer elimde AVAX olsaydı size AVAX'ın DEX'i olan işte Pangolin'den de göstermeye çalışırdım ama şu an için yok. Orada da aynı şeyleri yapacaksınız ama genel temelde yapmanız gereken şeyleri göstereceğim. Bu arada confirmlendi. Sonrasında buraya tekrardan swap'a geliyoruz. Confirm swap diyoruz. Elimizdekileri bir tekrardan BNB'ye çevirelim. Burada aşağıya geliyoruz. Tekrardan onayla diyoruz. Ve transaction submitted. Tekrardan burada BSC adresimize bakalım. Birazdan zaten onay gelecek. Burada bekleme de gösteriyor. Bizim adresimiz bu da, yani bizim elimizdeki alpakaları buraya gönderiyor. Buradaki BNB'leri de, buradaki dönüştürdüğümüz tokenleri de bizim adresimize gönderiyor. Zaten swap, değiş tokuş yapıyoruz burada. Confirm diyor. Bu sayfayı bir F5 diyelim tekrardan gelmiş mi diye. Gördüğünüz gibi gelmiş. Burada da MetaMask'ımıza bakalım.
MetaMask'ımızda da gördüğünüz gibi BNB adetimiz tekrardan arttı ve alpaka sayımız sıfırlandı ve activity kısmından da bunları görebiliyoruz. Genel olarak bu şekilde MetaMask'ın kullanımını, işte ağ eklemeyi, jeton eklemeyi ve borsalardaki swap'ın nasıl yapılacağını temel anlamda size anlatmaya çalıştım. Eğer bu videomuzu beğendiyseniz aşağıdan kanala abone olup videoyu like atıp bildirimleri açmayı unutmayın ki her gün yüklenen videolardan anında haberdar olabilin. Biraz önce dediğim gibi eğer bu swap borsaları hakkında detaylı video istiyorsanız bunu da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Onlar için de özel video çekebilirim. İşte Matic'in swap'ı, Pangolin swap veya bu PancakeSwap, Uniswap, bunlar hakkında detaylı videolar çekebilirim eğer istiyorsanız. Tekrardan hatırlatayım, burada sosyal medya hesaplarım açıklamalar kısmında olacak. Buralardan takip edebilirsiniz. Twitter'a ve özellikle Twitter ve Telegram'a katılmayı unutmayın. Buralarda sürekli paylaşımlarımız devam ediyor. O zaman bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada videodaki tüm linkleri açıklama kısmına koyacağım. Buralardan direkt kendiniz ulaşabilirsiniz. O zaman tekrardan videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.